Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Size bu videoda borsa çevrenizde, sosyal medyada veya tüm ortamlarda sıklıkla duyduğunuz ve duya duya artık dilinize de pelesenk olmuş, yani sıklıkla sizin de kullanmaya başladığınız tam 5 tane toksik borsa cümlesi anlatacağım ve sizi bu 5 tane toksik borsa cümlesinden uzak tutmaya çalışacağım. Çok basit cümleler gibi gelebilir ama aslında bilinçaltını kurgulayan cümleler. Dolayısıyla sizin trading performansınızı, borsa performansınızı negatif etkileme potansiyeli olan cümleler. Dolayısıyla videonun sonuna kadar benimle kalın ve bu 5 tane videonun detaylarına beraber bakalım. Cümle 1. Abi düştükçe alıyorum, bu borsa nasıl olsa bir gün yükselecek. Şimdi bu cümle aslında kulağa çok hoş geliyor. Neden? Çünkü bir şekilde aslında kaybı normalleştiriyorsun. Orada kaybettiğin parayı psikolojik olarak sübvanse edecek bir ortamı kendi kendine sağlıyorsun. Nasıl olsa düştükçe alınca maliyetim azalacak ve tekrar yukarıya çıkınca daha kolay kâra geçeceğim diye düşünüyorsun. Ama burada aslında takıldığın bazı sıkıntılar var. Nedir abi bu? Birincisi, bir kere bir hisse senedinin nereye kadar düşeceğini bilemezsin. Dolayısıyla sen burada maliyet yaptıkça aslında riski de arttırmış oluyorsun. Şimdi şöyle düşün. 100 liralık bir hisse senedi var ve sen 100 liradan daha yukarıya çıkar ve ben de para kazanırım diye ilk parçanı aldın. Aslında aldığında ilk parça olduğunu bilmiyorsun ve bir pozisyon açıyorsun. Normalde hedefin 100 liradan maliyetlendiğin bir pozisyonu 120 liradan satmak. Sallıyorum, %20 karla satarım diye düşündün. Ama işler ters gitti, 90 liraya indin. Normalde belki stopun vardı %5'te %6'da veya hiç yoktu. Stoplu çalışmıyorsun veya amatörsün. Nerede satacağını, nerede alacağını bilmiyorsun ama şansını denemek istiyorsun. 100 liradan maliyetlendiğin bir hisse indi 90'a. Bu sefer şöyle düşünmeye başlıyorsun. Ya bu şirket burada, bacası da tütüyor. Herhangi bir sıkıntısı da yok. O zaman ben 90 liradan bir parti daha alayım. Böylece maliyetim 100 lira değil de 95 liraya düşsün. Neden? Çünkü 100 lira bir parça, 90 lira bir parça. Aldığın parçalar eşitse onun eşit ağırlıklı ortalamasından ne yapmış oluyorsun? Maliyeti 95 liraya çekmiş oluyorsun. Ama kaçırdığın bir şey var. Riski iki kat arttırmış oluyorsun. Artık 100 lira bir hisse aldıysan, 90 lira bir hisse aldıysan senin elinde 100 liralık bir hisse yok. Artık 190 liralık bir hisse var ve 190 lira %10 daha düşerse 19 lira daha kaybediyorsun. Normalde ne yapıyordun? 100 lira ilk parçada %10 düşse 10 lira kaybediyordun. 100 liradan 90 liraya. Şimdi riski arttırdın. 195 liralık bir hisse, pardon 190 liralık bir hissen var. Ne olmuş oldu? %10'luk bir geri çekilme daha sana 19 lira kaybettirmiş olacak. Bir örnek daha, 80 liraya düştü. Bir parça daha aldın. Bu sefer 100, 90 ve 80'de aynı parçada maliyetlerini ayarladın. Bu sefer maliyetin ne olmuş oldu? 3 parça 90 liralık bir maliyetin olmuş oldu. Bu sefer ama kaç paralık hisse taşıyorsun? 100 bir tarafta, 90 daha aldın 190, 80 daha aldın 270. Bu sefer ne yapmış oldun? 270 liralık bir açık pozisyonun, açık riskin var.
Dolayısıyla 270 liralık bir riskte %5 daha kaybetsen bu sefer 27 lira, pardon 27 bölü 2 yani 13,5 lira kaybetmiş oluyorsun. Yani sen aslında normalde ilk etapta 100 lira maliyetli bir pozisyondan %10 kaybetsen 10 lira kaybedecekken şimdi 3 parçalı bir pozisyonda %5 kaybettiğinde bile 13,5 lira kaybediyorsun ve riski gittikçe arttırıyorsun. Bazı arkadaşlar da şöyle yapıyor. 100 liralık bir pozisyon 90 liraya indiğinde 2 kat alıyor. 80 liraya indiğinde 3 kat alıyor. Ne yapıyor? Aşağıdaki maliyeti daha fazla alım yapıyor ki maliyet ağırlıklı ortalama aldığında aşağıya doğru daha fazla insin. Buna biliyorsunuz Martingale sistemi de derler. Tabii Martingale sistemi birebir bunun gibi değil ama buna çok benzer bir sistemdir. Her defa aşağı doğru giden belli yüzdeliklerde çarpı 2 kadar maliyet yaparsın ve aşağı doğru gittikçe 1x, 2x, 4x, 8x, 16x diye hep Martingale ortalaması yaparsın. Martingale'da şunu söylemek lazım, İleride bir gün çalışmayana kadar çalışan bir sistemdir. Dolayısıyla mutlaka aslında bir yerde patlar. Eğer borsada da böyle bir ortalama yapıyorsan mutlaka aslında zarar göreceksin. Belki şimdi, belki yarın. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Ya ben bu yöntemle 4-5 tane zarardaki pozisyonumu artıya geçirdim. Zaten hiçbir sıkıntı yok. 4-5 tane artıya geçirebilirsin, 10-12 tane artıya geçirebilirsin, 20 tane artıya geçirebilirsin. Ama başına bir kere sürekli düşen bir hisse senedi gelirse bitti. Neden? Çünkü aşağı doğru indikçe tüm kasanı bu hisse senedine bağladığın için ve şirketin hisse senedi veya herhangi bir ürün, coin veya gümüş, altın, emtia düştükçe sen de riskini arttırdığın için bu sefer artık elin kolun direkt o pozisyona bağlı oluyor ve bu seni belki aylar, yıllar boyunca tek bir pozisyonda kilitleyebilir. Günümüzün enflasyonu malum. Nakitin de maliyeti, pozisyonun da maliyeti var. Biliyorsunuz bu da bir taşıma maliyeti diyoruz. Aslında şu enflasyonda ortalama aylık %3, %4 civarı bir taşıma maliyetimiz de var. Yani biz reel olarak aslında enflasyon üstü getiri elde etmek istiyorsak bir aylık taşıdığımız bir pozisyondan %3,5 üstü para kazanmamız lazım. Çünkü ayın başındaki 100 liranın alım gücüyle ayın sonundaki 100 liranın alım gücü aynı değil. Her ay ortalama %3-3,5 gibi bir değersizleşme yaşıyor Türk lirası. Dolayısıyla işte bu da bizim pozisyonlarımızın taşıma maliyeti. Biz de traderlar, borsacılar olarak ne yapmamız gerek? Kazandığımız parayı reel olarak ölçmemiz lazım. Yani enflasyona oranla bakmamız lazım ki kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz? Dolayısıyla sen tek bir pozisyona para gömdükçe hem riskin artıyor, hem taşıma maliyetin artıyor, hem psikolojik olarak kendini çok yıpratıyorsun. Dolayısıyla abi nasıl olsa bu borsadır, eninde sonunda yükselecek, bir şekilde ben maliyetime getiririm, o zaman düştükçe alayım cümlesi feci toksik bir cümledir ve bundan uzak durmanız gerekir. Çünkü sizi borsadan tamamen uzaklaştırmak için sadece tek bir sürekli düşen hisseye yakalanmanız yeter de artar bile. Bir bakmışsınız riskiniz inanılmaz yüksek ve kazancınız, daha doğrusu kaybınız %50'lerde 60'larda, hayatınız kararır veya tüm moraliniz bozulur. Psikolojik olarak borsaya para kazanmaya girer.
Ama dışarıya baktığınızda hayatınızın diğer kısımlarından da yersiniz. İkinci cümle satmadıkça zararda değilsin. Bana bu inanılmaz komik bir cümle gibi geliyor. Çok komik çünkü aslında ortada bir facia, bir felaket, bir yangın var ama sen gözünü kapatınca orada hiçbir şey yokmuş gibi düşünüyorsun. Yani mesela hani gözünü kapattığında gemi batıyorsa eğer, sen gözünü kapattığında gemi batmayı durdurur mu? Durdurmaz. Sen gözünü kapatsan da o gemi batıyor. Direkt gözünü açıp baksan da o gemi batıyor. O zaman gözünü kapatıp felaketi beklemek yerine gözünü açıp o felaketten kurtulmanın yollarını araman daha sağlıklı değil mi? Daha sağlıklı. Dolayısıyla aslında satmadıkça zarardasın ve çok fazla zarardasın. Yani sadece maddi değil, manevi de zarardasın. Biraz önce anlattım. Sen satmadıkça her ay %3-3,5 kadar bir taşıma maliyeti ekleniyor. Sen satmadıkça orada başka yerde yükselen ralliler, yan tahtalar, normal Viop bozları, endeks vesaire hepsi uçup gidiyor. Sen burada takılı kalmış oluyorsun. Neden? Çünkü satmadıkça zararda değilsin diye düşünüyorsun. 3. Paranı bir yere bağlıyorsun. Diğer yerlerde başka fırsatlar varsa kaçırıyorsun. Aslında 2 ile bağlantılı. 4. Psikolojik olarak kendine özgüvenin gidiyor. Ben bu işi beceremeyeceğim galiba diyorsun. Halbuki aslında sen satmadıkça zararda değilsin cümlesini bir köşeye koysan ve sen ki kardeşim satmadıkça aslında zarardasın. Dolayısıyla bir yerde stopu ve sıkıntıyı kabul edip bu pozisyondan çıkayım, gideyim yeni fırsatlar arayayım desen belki orada bulacağın yeni fırsatlarla buradaki zararını tamamen kapatacaksın. O zaman ne olmuş oluyor? Cümlenin başına dönelim. Senin gözünü kapatman o geminin batmadığı anlamına gelmez. O gemi batıyor. Gözünü aç ve bir şekilde o gemiden kurtulmaya bak. Cümle 3, benden alan da kazansın. Aslında benden alan da kazansın cümlesine tamamen ayrı ve 20-25 dakikalık bir video çektim. Buralara bir yere bir linkini bırakayım, bir bakın. O yüzden bu cümleye çok fazla detay girmeyeceğim ama benden alan da kazansın olabilecek en toksik borsa cümlelerinden biri. İki tane anlamı var. Birincisi, ben artık bu trendten korkuyorum, devam ettiremeyeceğim. Ben şu an kazandığım paraya fitim, bunu alıp köşeye çekiliyorum diyorsun. Bu korku, tedirginlik vesaire gibi duygusal sebeplerle o pozisyonun karını maksimize etmekten seni alıkoyuyor. Halbuki trend devam ediyor. Manzarada hiçbir değişiklik yok. Su akıyor. Su akıyorsa sen de aslında suyla birlikte akacaksın. Ama korkuyorsun. Neden? Çünkü masada daha fazla para bırakırım veya işte dönerse sıkıntı olur diye düşünüp hemen pozisyonu kapatıyorsun. İkinci nedeni de şu. Tamam, ben çok kazandım. Artık sosyal medyaya, benim takipçilerime veya işte borsa çevreme diyeyim, benden alan da kazansın. Yani burada bir de kibir var. Ne demek? Ben kazandım zaten kazanacağımı, artık buyurun geri kalan kemikleri de siz yiyin gibi bir kibir. Benden alan da kazansın, bakalım kazanabilecek misiniz gibi. O da sizi kibrin kör etmişliğinde ne yazık ki boğar ve artık o kibir belli bir yerden sonra sizin bakış açınızı da sıkıntıya sokar. Ve her girdiğiniz pozisyonda böyle bir sonuç alacakmışsınız gibi yanlış bir beklentiye girersiniz. Dolayısıyla benden alan da kazansın Ziyadesiyle toksik bir cümle. Bir kere burası bir hayır kurumu değil. Burası herkesin kazandığı bir ortamda değil. Dolayısıyla sen iyi bir trend bulmuşken, iyi bir marj yakalamışken o pozisyondan karını maksimize etmelisin. Benden alan da kazansın 3 numaralı toksik cümle olarak yerini alıyor. Şimdi 4. maddeye geçiyorum. Dördüncü madde sıklıkla söyleniyor. Özellikle eski borsacı abilerimiz çok söyler. Bu hisseyi bu fiyata bir daha bulamazsın. Bulmuşken at kenara. Şimdi bu belli başlı bazı firmalarda geçmişten tarihi datalara baktığınızda belki doğru olabilir. Ancak geçmiş tarihi datalarla şu anki durumu birebir karşılaştırmak her zaman mümkün olmuyor. Çünkü şirket geçmişteki performansıyla, bilançosal performansı yani reel olarak kendi faaliyetlerindeki performansıyla şu anki performansının aynı olduğunu varsayıyoruz ama ne malum aynı oldu. Sonuçta belki şirketin başına kötü bir şeyler geldi. Eskiden çok iyi performans gösteren şirket şu an bayağı sıkıntılı. Belki yeni atamalar sıkıntı oldu. Belki pazar lideri olduğu sektörden uzaklaşmak zorunda kaldı. Belki yeni satın alması çok kötü performans gösterdi. Belki yeni ürünü inanılmaz paralar harcadı. Yeni üretim hatları, yeni şirketlerle birleştiği ve yeni ürünler çıkardığı o pazar sıkıntıya girdi vesaire vesaire. Dolayısıyla aslında burada bu fiyat çok iyidir, bunu al bir köşeye at, bundan mutlaka para kazanırsın cümlesi her zaman doğru değil. Çünkü mevzular değişiyor birincisi. İkincisi ne zaman gerçek anlamda bu aldığın ve kenara attığın hisse senedinden veya üründen para kazanacağının zamanlaması doğru değil, doğru değil. Yani tam bulamıyorsun. Ve onun dışında her attığın şirketin de veya her attığın ürünün de tekrar yükseleceğini varsayıyorsun. Halbuki bir şirketin, bir coin'in, herhangi bir emtianın şartlarını sürekli her defasında geçmişteki performansla özdeşleştirmek çok mümkün değil. Yani fiyatı her düşük olan cazip değildir. Daha doğrusu fiyatın aslında değerden olan farklılığını iyi anlamak gerekir. Şimdi kafanda bir değerleme yapabilirsin ve o değerlemeye bağlı olarak şu anki fiyatı ucuz görebilirsin. Ama o değerleme ile fiyat ne zaman birleşecek ya da o fiyatla değerleme birleşene kadar değerleme belki downgrade yiyecek ve aşağıya inecek yeni bilançolarla vesaire. Bunu bilemezsin. O yüzden her ucuz olan şeyin fırsat olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bu fiyattan bu hisse senedini al, köşeye at bence toksik bir borsa cümlesidir. Beşinci ve en önemli toksik borsa cümlesine geliyorum. Bunu çok sıklıkla duyuyorum. Her duyduğumda da tüylerim diken diken oluyor. O da şu: bizim borsada teknik analiz işlemez, burası kumar borsası. Şimdi bu konuda yani nereden başlasam bilemiyorum. Gerçekten bunu çok anlattım ama hala da anlatmak istiyorum. Ama bir yandan da anlatırken sıkıldığımı da düşünüyorum. Çünkü belli bir şeyi sürekli anlatırken insan bir şekilde yoruluyor. Yani karşı tarafında artık bunu anlayıp evet teknik analiz aslında buymuş deyip Kendi fikirlerini revize etmesini bekliyorsun ama bazı kişilerde bu çok mümkün olmuyor. Şuradan başlayalım. Bir kere teknik analiz aslında çalışmasını beklediğimiz bir makine değildir. Yani teknik analiz burada çalışıyor, burada çalışmıyor diye bir şey yoktur. Çünkü teknik analizin çalıştığını varsayıyorsan onun bir kusursuz bir makine gibi işlediğini düşünüyor olman lazım ama öyle bir şey yok. Teknik analiz sana çalışmayı da vaat etmiyor, sana para kazandırmayı da vaat etmiyor. Teknik analiz aslında sana tamamen şunu diyor. Bak, burada bir çukur var ama o çukura düşmez de devam edersen ödülü de şudur. Sen o çukura nasıl düşmeyeceğini teknik analizin argümanları ile yol haritası gibi çiziyorsun. Yani aslında teknik analiz bir yol haritası birincisi, bir de risk hesap makinesi ikincisi. Dolayısıyla sen aslında bir yol haritasında grafiğini çiziyorsun ve olası tuzakları da risk hesap makinesiyle hesaplıyorsun. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Dolayısıyla buna isim olarak teknik analiz bir makinedir ama bizim borsada çalışmaz diyemezsin. Teknik analiz sana aslında risk algısını yerleştiriyor ve o risk algısıyla ne kadar katsayıda ödüle koşabilirsin onu anlattırıyor. Burası kumar borsası. Bu da çok kullanılıyor. Bu senin bakış açına bağlı. Eğer kumar gibi alırsan kumarhane, eğer düzgün, sistematik, kurallı bir sistemin varsa burası bir darphane oluyor. Darphane derken tabii ki sana böyle gökten zembille para yağdırmıyor. Para verdiği kadar bir kısmını da alıyor. Biraz böyle iki ileri bir geri, üç ileri iki geri gibi gidiyor. Çünkü sonuçta bir önceki videolardan da hatırlayın. Bu her zaman bir maliyet. Trading bir şirketse aslında bizim stoplarımız, bizim kaybettiğimiz paralar da bir cost, yani maliyet. Maliyet olarak parayı harcamadan doğru düzgün para kazanamazsın. Herhangi bir restoranı düşün, herhangi bir barı, herhangi bir girişimi düşün. Mutlaka belli bir miktar para harcarsın. Reklam yaparsın, işte tasarımcıya, iç mimara para harcarsın, işte gizli müşteriye para harcarsın, yeni reçetelere para harcarsın. Trading de böyle. Dolayısıyla eğer sen hiçbir şey yapmazsan, bir sistemin yoksa, nerede alıp nerede satacağını bilmezsen, herhangi bir detaya inmezsen, kendi performansını takip etmezsen evet borsa kumarhane. Çünkü aslında sen kumarhaneye bu işi gerçekten profesyonelce yapan insanları likidite olarak beslemeye gidiyorsun. Çünkü seni zaten o kumarhaneden, tırnak içerisinde söylüyorum, para kazanman mümkün değil. Çünkü kumarhaneden para kazanmaya girmemişsin ki içeriye. Hiçbir şekilde hazır değilsin ki. O masaya sen aslında diğerlerini likidite olarak beslemeye giriyorsun. Dolayısıyla sen bunları söylediğinde aslında kendine de çok hayırlı bir cümle söylememiş oluyorsun. Neden? Çünkü başka bir yandan da şunu demek lazım. Sen bu cümleleri kurduğun zaman aslında kendi kapasitesizliğini de biraz kabul etmiş oluyorsun. Şöyle düşün. Bir şeyin aslında yapılamaz olması bir psikolojinin en büyük güvencesidir. Yani şöyle bir cümle kurayım. Eğer sen borsada para kazanamıyorsan psikolojin aslında şunu demez sana. Ya İbrahim bak sen borsada para kazanamıyorsun çünkü hazırlığın yok. Ne bileyim iyi hazırlanmamışsın, sistemin yok. Nerede alıp nerede satacağını bilmiyorsun. Dolayısıyla sen yetersizsin demez sana. Neden? Çünkü psikolojin seni sürekli aslında tutup yukarıya doğru çıkartmak ister ki riskten, tehditten, özgüvensizlikten seni korusun. Psikoloji sana şunu der. Ya İbrahim sen yapamıyorsun ama merak etme Osman da yapamıyor, Mehmet de yapamıyor, Alp de yapamıyor, Emre de yapamıyor. Dolayısıyla sen hiç kafanı yorma, yapamazlar arasına gir, orası bir konfor alanıdır, orada takıl. Sen bunu direkt kabul edersin ve dersin ki ya zaten bizim borsa kumar borsası. Bizim borsada teknik analiz işlemez. Yani sadece ben yapamıyor değilim. Burada kimse yapamıyor. O yüzden ben gidiyorum başka yere. Şimdi Amerikan borsasına gidiyor, orada daha fazla tokat yiyor. Kriptoya gidiyor, orada daha fazla tokat yiyor. Forex'e gidiyor, orada daha fazla tokat yiyor. Ne oldu hani bizim borsa kumar borsasıydı. Burada teknik analiz işlemezdi. Teknik analizin işlediği yere gittin. Orada da çok sağlam performans gösteremedin. Bunlara rağmen dönüp de ya hata bende mi acaba diyemez. Neden diyemez? Çünkü bunu dediği zaman önüne yeni mücadele alanları açılıyor. Peki herkes bu mücadele alanlarında mücadele etmek yetkinliğinde mi? Değil. Bu yolu ancak bazıları yürür. Yürüyen de ancak ödüle ulaşabilenlerdir. Yani dolayısıyla belli bir yerde insan pes etmenin kolaylığına, yapılamaz olmanın, işin yapılamaz olmasının kolaylığına, kimsenin zaten bu işi yapamıyor olmasının biraz böyle konfor alanına giriyor ve artık tamam bu bir bakıyorsun Twitter'da sürekli bizim borsada teknik analiz işlemez, borsa kumardır vesaire deyip duruyor. Evet dostlar, özetle 5 tane toksik borsa cümlesini söyledim size. Sürçülisan ettiysem affola. Bunlar kendi fikirlerimdir. Size ilham olmaya çalışıyorum nacizane. Tabii ki her konuda birebir aynı düşünmek zorunda değiliz. Ama zaten ilham demek aynı düşüncenin kopyalanması değil, sizin kendi düşüncenizi geliştirebilmek için başka düşüncelerin sizi beslemesi demektir. Umarım bu vazifemi yapabiliyorumdur. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen like'larla, yorumlarla ve arkadaşlarınızla paylaşımlarla beni destekleyin. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.